Tenceremin içerisinde üç su bardağı sütüm var. Şöyle sekiz yemek kaşığı irmik ve sekiz yemek kaşığı şeker ekliyorum. Çırpıp pürüzsüz bir kıvama getiriyorum. Böyle yavaş yavaş bakın koyulanıp kıvamını almaya başladı. Ama bu yeterli değil tabii ki. Daha kaynatmaya devam edeceğim. Böyle göz göz olup kaynayacak. Bakın böyle göz göz oldu. Kaynamaya devam ediyor. Ben de yine ara ara karıştırmaya devam ediyorum. Bakın ocağımın altını kapattım. Şöyle başka bir kaseye boşaltıyorum ki daha kısa sürede soğusun.
Kapadım.
Tamamını böyle buraya alıyorum.
Kapadım.
Bakın tamamını buraya aldım. Ara ara gelip böyle karıştırarak e, soğumasını sağlayacağım. Şöyle tenceremin tabanını göstereyim. Bakın hiçbir yapışma yok. Böyle ılımasını sağladığım arada karıştırarak şöyle spatulamı da kenara alıyorum. Şöyle bir poşet sade krem şantim var. Bunu da ekledim. Bunu ister böyle mikserle yapın, ister böyle benim gibi elinizle şöyle içerisine karıştırıp güzelce dahil ediyorum. Şimdi böyle karıştırdım. Bunu kenara alıyorum. Şöyle Hindistan cevizim var. Böyle de bir tabağım var. Bakın şöyle. Bunu güzel karıştırmıştım. Şöyle alıyorum. Büyüklüğünü istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz. Aldım. Elimle şöyle yuvarlıyorum. Daha sonra böyle Hindistan cevizinin içerisine atıyorum. Ve kaplayıp tabağımın içerisine alıyorum. Ve tamam. Bakın tamamını böyle hazırladım. Bir tanesini hatta şöyle. Bakın.